25 Haziran 2020 tarihinde Mojave Çölü'nün kaderini değiştirecek bir isim doğdu. Zengin bir patronun çocuğu olarak dünyaya gelen bu çocuk, ailesini henüz çocuk yaşta kaybetmiş Robert Edwin House'un ta kendisiydi. Robert House, muhteşem zekası sayesinde MIT'den mezun olmuş, gelecekte Pip-Boy'ları ve bilgisayarları üretecek firma olan Robco'yu henüz 22 yaşında kurmuş ve dünyanın en zengin insanlarından birisi olmuştu. Babasından miras kalan şirketi yönetmesinin yanı sıra Repcon şirketini ve Las Vegas bulvarını satın almıştı. 2065 yılında Robert House 15 yıl içinde bir nükleer savaş yaşanacağını söylemiş ve hemen şehri korumak için hazırlıklara başlamıştı. Kendi kumarhanesi Şanslı 38'in ve Hoover Barajı'nın çatısına büyük lazer topları yerleştirmişti. Ek olarak böyle bir savaşta kendisini korumak için tüm vücudunu sonsuza dek koruyacak ve kendisini geniş bir veri ağına sahip bir bilgisayara bağlayacak özel bir oda üretmişti. Aynı zamanda bu oda sayesinde kendi robotları olan Securitronları da kontrol edebilecekti. Robert House hem Las Vegas savunması hem de Securitron geliştirmelerini içeren platin çipi de icat etmişti. Fakat çipin teslim edileceği gün büyük savaş yaşanmıştı ve Robert House kendisini apar topar koruyucu odasına kapatmıştı. Bu yüzden de eski işletim sistemine mahkum kalmıştı. Fakat bu işletim sistemi bile Las Vegas'a düşen 77 savaş başlığının 68 tanesini patlatmıştı. Lakin bu sistem savaş sırasında şanslı 38'in füzyon reaktörünü yakabileceği için Robert House bir süre sistemi kapatmıştır. Sistemi kapattığı için Robert House onlarca yıl komaya girmiştir. Komadan uyandıktan sonra ise sistem çökmeleriyle uğraşmıştır. Robert House tamamen uyandığında platin çipi bulabilmek için 200 yıl boyunca Nevada'yı aramış ve bu uğurda 830 bin şişe kapağı harcamıştır. Robert House 2138 yılında tamamen uyanmıştı ve 2274 yılında Securitron robotlarını dışarı çıkarmıştı. Bunun sebebi Robert House'un NCR izcilerini görmesiydi. Apar topar çevreden toparladığı 3 kabileyi medenileştirmiş ve daha sonraları bu kabileler ile New Vegas'ın 3 ailesini kurmuştu. Akabinde NCR askerleri ile anlaşmış ve New Vegas Strip'i tamamen kendi yönetimi altına almıştı. Anlaşma sonucunda Hoover Barajı ve McCarran Havaalanı NCR'a verilmiştir. Bu sayede NCR New Vegas Strip'in yönetimini ele geçirememişti. Bu olayları takip eden yıllarda Vault 21'e beton dökmüş ve oranın sadece bir otel olarak kullanılmasına izin vermişti. 2281 yılında Mr. House platin çipin yerini bulmuş ve onu sipariş etmişti. Platin çipi taşıyan karakterimiz kurye yoldayken Benny isimli bir adam tarafından vurulmuştu. Bu olaydan yaklaşık bir hafta sonra kurye uyanmış ve Fallout New Vegas oyunu başlamıştı. Mr. House aydın bir diktatör veya kendi deyimiyle otokrattır. Daha fazla güç sahibi olsa 100 yıl içinde insanlığı uzay çağına çıkaracağını iddia eder. Kim bilir, belki Fallout evreninin kaderi Mr. House'a bağlıdır. Mr. House'a ve onun Securitronlarına.
Eğer bu tarz içerikleri yararlı buluyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda Türk Fallout topluluğunu bir arada görmek istiyorsanız Fallout Türkiye isimli Discord sunucumuza hepiniz davetlisiniz.